Başkanlar geliyor. Gel gel.
Hoş geldin hocam.
Böyle getir abi. Şöyle getir.
Şuraya getir, şuraya getir.
Hayırdır? Ha, kurbanı kestikten sonra.
Bura abi, Alın gelin, kanı da yıkanın gider.
Abizler nerede? Evet, nerede Süleyman? Dede gel. Dede. Sen bir dede bismillah diyeceksin. Gel.
Ne yapıyorsun lan? Çekiyor mu?
Alın gelin şuraya oğlum.
Çekiyor çekiyor mu?
Ters yatırıyorlar, şöyle yatırıyorlar. Şöyle yatırın ya.
Kadar mı çekiyor? Aslında mazar daha iyi abi.
Evet, duayı
Allah hayırlara vesile eylesin.
Abi başa duayı ben çekeyim.
Hasan hocam buyur.
Hasan Hoca burada, Osman Hoca'nın işi var.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nâs, melikin nâs, ilahin nâs, min şerril vesvâsil hannâs, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs, minel cinneti ven nâs. Azim. Subhane rabbina rabbil izzeti ammâ yasifûne ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemin. Amin.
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 Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ey kendisine ibadet edilen mabud! Ey kendisine yönelilen maksud!
Amin.
Sadece sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Allah'ım sen bizim Rabbimizsin. Senden başka ilah yoktur. Bizi yarattın, biz de senin kulunuz.
Amin.
Gücümüzün yettiği kadar senin vaadin ve ahdin üzereyiz. Yaptıklarımızın şerrinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle ya Rabbi. Verdiğin nimetlerini itiraf ederiz. Vereceğin nimetlerine, rızıklarına da muhtacız.
Amin.
Günahlarımızı da itiraf ederiz. Bizleri bağışla Allah'ım.
Amin.
Yaptığımız hatalardan dolayı bizleri kıtlıkla ve açlıkla imtihan etme Allah'ım.
Amin.
Verip de azdırma, kısıp da helak etme. Peygamber Efendimizin hürmetine, dilsiz canlıların ve sabilerin hürmetine duamızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Tüm haramlardan, haram kazançlardan sana sığınıyoruz. Bizi helal dairesinden ayırma ya Rabbi.
Amin.
Bizlere faydalı ilim, geniş rızık ve her türlü dertten ve hastalıktan şifa bekliyoruz. Mahrum etme ya Rabbi.
Amin.
Ancak sen neyi kolay kıldınsa o kolaydır. Güç olan bir şeyi istersen sen kolay edersin. Kasabamızın da şu su ihtiyacını gidermede kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt ve bizi kurtuluş yollarına ilet. Bizi karanlıktan aydınlığa çıkar ve büyük günahların açığından da gizlisinden de uzaklaştır ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyuruyorsun. Verdiğin bu su nimetini gereksiz, aşırı tüketerek başkasının hakkıyla hesap gününe varmaktan bizleri koru ya Rabbi.
Amin.
Bizleri benim kadar toplumun da hakkı ve ihtiyacı var bilincinde olan kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı Hazreti Meryem'in babası İmran'ın kızı Meryem için, Hazreti Eyyub'un hastalığı için, Yunus peygamberin balığın karnından çıkabilmek için yaptığı dualar ve kabul olunan dualar gibi dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, Peygamber Efendimiz en süratli kabul edilen dua, müminin mümine gıyabında yaptığı duadır buyuruyor. Bizleri birbirimize karşı dua ve iyilikte yarışın, yarışan kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Hepinize teşekkür ettik.
Amin.
Butona kim basacak? İki tane misafir belediye başkanımız var.
Ha, tabii ki. Hadi.
E, Hamdullah hocamla şey. Nerede? Ulubey Belediye Başkanı.
Dedem orada dede.
Dede gel bakalım.
Beraber bassınlar başkanım.
Bak. Şimdi hocam. E, bak sağ tarafa Ehli Beyt'i alacağım. Sol tarafa Ehli Sünnet'i alacağım. Gel sen amcam arkadan.
Sen yürü yürü bak.
Gel. Şimdi Ehli Beyt'le Ehli Sünnet'in birlikteliğini sağlayacağız. Gel. Gel hocam.
Şunu alın da.
Evet.
Şunu alın.
Bak Bülent'e basıyoruz.
Gel canım.
Bir saniye kurban alalım. Hocam siz de şey yapalım.
Hayırlısı kalsın. Ben geri.
Bir saniye şuradan bir al hocam bir dakika. Dede kafayı bir kaldır. Dede. Tamam.
Şey çekerken.
Şuraya geçelim abi. Bastı. Gel Ehli Beyt. Geldi de. Süleyman amca gel.
Tamam, düğmeye basıldı. Buradan biraz bekleyeceğiz.
Şöyle sağa geç abi. Bekleyeceğiz bir beş dakika.
Ee, yani.
Gelsene dede. Ehli Beyt'in duası olmadan olmaz. Ehli sünnet sağımız ama sorun yok. Süleyman amca gel.
Dayı gel buraya dayı.
Bir de gelmezse tüm şey biter. Eh.
Her şeyde hayır var.
Oh be bilmiyorum yani.
Bana kabahat bulma. Ba dede etti dede.
Gel. Dede etti diyorsun.
Havası dur bakalım Kadir abi. Havasına bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Dönme dayı bir gel bakayım, bir gel. Gel bir gel gel. Dönme dayı bir dakika olmadı gel.
Gel buraya. Gel gel buraya.
Süleyman amca gel bakayım.
Ya bu çamur benim.
Dönme, gel bakayım. Dönme dayı.
Gel. Senin duaya ne?
Bağır bakayım bir. Dönme baba bir gel. Gel bakayım. Gel bakayım.
Yüz yıllık suyumuzu sağladık. Yüz yıllık. Yüz yıl.
Dedeciğim bakayım bir.
Abiler gelin bir şey için gelin buraya.
Evet.
Gelin gelin hadi bakalım.
Bakalım bakalım hadi.
Tamam da yeter fazla mı tamam. Mehmet abi hadi buyurun.
Hayır, şimdi
Bu da düşürüyor ben taşı. Taş da düşürüyor. Taş. Osman taşı da düşürüyor bu valla. Hiç. Vallahi düşürüyor. Nereye gittin? Nereye gittin sen?
Yusuf dayı, Yusuf dayımı bir çekelim en çok suyu isteyenlerden. Çek bakayım, özgür kuvvet. Özgür kuvvet, çek.
Fotoğraf çek.
Ali Usta. Ali Usta. Suyuna çekinmeyin suyuna. O şırla olmasa biz, siz kaldınız ya.